Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Fethiye Kayaköy'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Fadıl Küçüktır Fethiye Ölüdeniz ATV turlarından seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Fadıl Küçüktır bulunmakta. Yaklaşık 11 yıldır başarılı hizmetleriyle şu an sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapılmakta. Bakalım bu harikulade işletmede verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, tercih edilme sebebi ve hizmet kalitesiyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Fadıl Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Allah iyilikler versin. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi Fadıl Bey, işletmeniz Fadıl Küçüktır, Fethiye Ölüdeniz ATV turları.
Evet.
Yaklaşık 11 yıldır bu sektörde başarılı hizmetlerinizle şu an bölgede gerçekten bu sektöre yön veren bir işletmecilik yapıyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Fadıl Küçüktır kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Teşekkür ederim. 1971 Fethiye doğumluyum. Turizmi son 20 yıldan beri yapıyoruz. Bunun 10-11 yılında ATV'lerle yoğunluğumuz var.
97 yılından beri turizm sektörünün içerisindesiniz.
Evet.
Aslen Fethiyelisiniz ve 11 yıldır da ATV turlarıyla bölgede hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Evet. Şimdi bulunduğumuz konumla ilgili biraz bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. İlk kalkışımız Kayaköy.
Evet.
Yani işletmemizin adres olarak kullandığı yer Kayaköy ve Kayaköy'den başlayan bir çalışma yapıyoruz.
Bu bölge.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz? İlk etapta noktamız bulunan yer.
Müşterilerimizi getirdiğimiz bu Kayaköy bölgesinde başlangıç noktası olan test sürüş alanımızda güvenlik bilgilerini aktardıktan sonra tura katılacakları, turda kullanacakları vasıtaları tanıtıyoruz. Onlara birer tane test sürüşü yaptırıyoruz. Motoru tanıyorlar. Daha sonra sürüş durumlarına göre numaralandırıyoruz. Öncü rehber, artçı rehber eşliğinde test sürüş alanından çıkıp köyün küçük yollarını keşfederek ormanlık alanlarda, tarihi yerlerde gezdiriyoruz, dolaştırıyoruz, keyif almalarını sağlıyoruz.
Şimdi tabii bunu yapan araçlarımız ve özellikle sizlerle çalışan profesyonel bir kadroya da sahibiz. Evet. Kaç araçla bunu yapıyoruz şu anda? Hizmet verdiğimiz araç sayısı?
Aktivitemizi normalde 8-10 tane müşteri motoruyla yapıyoruz. 2 tane de teknik ekip 10-12 arası motorla çıkıyoruz. Sabah bir, öğleden sonra bir olmak üzere günde 2 defa bunu icra ediyoruz. Motor sürüşleri 1 saat civarında oluyor ama toplamda 3-3,5 saat oluyor. Tabii hazırlık, uyum sağlamaları.
Kesinlikle seyir teraslarından özellikle bakma, manzarayı seyretme, hazırlanma yaklaşık 3-3,5 saat, fakat Sürekli olarak gittiğimiz yola baktığımız zaman bir saatlik bir tur sonucu burada olabiliyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi biraz evvel söylediniz 10-10 kişiden oluşan bir ekiple çıkıyoruz dediniz. Bunu onun üzerine çıkartmamaktaki amaç birebir de herkese hitap edebilmek, butik bir hizmet vermek, kontrolünün elinizde olması. Evet. Gerçekten bunun içinde biraz evvel de söylediğiniz gibi ilk çıkış noktamızda da çeşitli deneyimler sonra onları test ettikten sonra çıkıyorsunuz. Tabii bununla ilgili önce bilgiler veriliyor. ATV ile ilgili bilgiler veriliyor. Daha sonra bölgenin tanıtımı ve bölgeyle ilgili de giderken değerli misafirlerinize yine bilgilerinizi aktarıyorsunuz. Evet. Size gelen konuklar ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim?
Genelde Avrupa ağırlıklıydı bütün misafirlerimiz, %90 civarında. Bu Avrupa'nın Almanya, Hollanda, İngiltere ağırlıklı olmakta bütün ülkeleri diyebiliriz. Son zamanlarda Rusya dahil oldu.
Dahil oldu.
Bu sektördeki Avrupa turizmi ama son 2-3 yıldan beri de değişikliğe uğradı. Tamamen iç turizme dönük bir turizm başladı.
Şimdi bölgeye gelen turistlerimize baktığınız zaman dünyanın birçok yerinden tercih edilmemize rağmen İngiltere'nin yoğunlukta olduğu, ağırlıkta olduğunu biliyoruz. Yine Avrupa'dan ve dünyanın birçok noktasından gelen konuklarımız vardı. Olmaya da devam ediyor. Belki eski sayıda olmasa da.
Evet. Evet.
Şimdi yalnız son zamanlarda yaşadığımız bir takım olumsuzluklar, özellikle turizmimizi etkileyen olumsuzluklar sonrası yerli turistimiz ki Allah'tan yerli turistimiz bunun yerini doldurmaya başladı. Evet. Aksi takdirde esnaf tamamen bitmiş tükenmiş olacaktı maalesef. Yerli turistlerimize hizmet veriyoruz.
Çok doğru gözlemlemişsiniz.
Bu da hem halkımız açısından hem belki şirketler ve işletmeler adına da olumlu olabilecek bir şey. İnsanların da bunları tanıması, görmesi ve yaşaması gerekiyordu. Böyle bir programda başladı. Onlara da hizmet verebiliyorsunuz. Şimdi dünyanın ve Türkiye'nin birçok noktasından gelen misafirlerimiz var dediniz. Bizi izleyen değerli konuklarımızın içerisinde sizlere ulaşabilecekleri ve sizden hizmet almak isteyen birçok değerli müşterileriniz de var. Onlara ulaşabileceği web adresleri ve telefon numaraları paylaşır mısınız lütfen?
Şimdi bizim kendi bir tane merkez ofisimiz var Ölüdeniz'de. Oradan çok rahat ulaşabiliyorlar. Sokak acenteleri dediğimiz yerel acenteler ATV'leri sattıkları zaman bize yönlendiriyorlar. Bunlar internette de fazla
Yine web siteleriniz var. Paylaşalım izleyicilerimize. Sizlere ulaşabilecekleri mail adresleri, web siteleri, telefon numaraları
bizim aktiviteyi bulmaları için sokak acentelerini kullanmaları çok yeterli.
yeterli.
Evet.
Sokakta özellikle bununla ilgili tanıtım yapan, satış yapan acentelerden özellikle istifade edebilirler. Onların yönlendirmesiyle sizlere ulaşacaklar.
Evet.
Siz onlara bu hizmeti verebileceksiniz. Ve özellikle telefon numaralarına da yine oralardan ulaşabilme imkanı var diyelim değerli izleyicilerimizin.
Tabii ki.
Biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Fakat yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var. Özellikle değerli misafirlerinizin ısrarla sizleri ve işletmenizi tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden farklı kılan özellikler nelerdir?
Şunu söyleyebilirim kısadan. Biz bunu yaparken güvenlik Önemli bir faktör olduğunu fark ettik. 30-40 tane motor da tura çıkılabileceğini bilmemize rağmen bu aktivitede sürüşün güvenli, keyifli olabilmesi için yılların deneyimi bunun 8-10 tane motorla yapılması gerektiğini bize gösterdi. Biz bunda müşteri olmasına rağmen ısrarla bu sayılarda gidiyoruz. Bu da insanların keyif almasını sağlıyor.
Aslında ticaretten çıktı. Siz öncelikle güven ve müşteri memnuniyetini esas aldınız.
Biz güvenlik, çünkü bir insana bir vasıtayı kullandırmak kadar zor bir şey yok. Çünkü siz gelmişsiniz, eşinizle dostunuzla gelmişsiniz.
Maalesef.
Siz belki katılmış olabilirsiniz, daha önceden tecrübeye sahip olabilirsiniz. Ama eşiniz veya arkadaşlarınız hiç katılmamış olabilirler, hiç motoru tanımıyor olabilirler. Bunları biz tura dahil edebiliyoruz. Kurs vermeden anlık bir eğitimle tura dahil edebiliyoruz.
Kesinlikle.
Bu sebepten dolayı da bu işin güvenli olması için düşük sayılardaki motorlarla yapılmasına
Sizi aslında bu sektörde en farklı kılan şeylerden biri bir tanesi, biraz evvel sizin söylediğiniz gibi, önce gelen konuklarımızın güvenliğini düşünmeniz, onların memnun olması, mutlu olmasını düşünmeniz, gelen insanların eğlencesinin hüzne dönüşmediği, gerçekten buradan mutlu ayrılmasını istediğiniz bir çalışma yapmak. Bu da sizi diğerlerinden farklı kılan en önemli unsurlar diyebiliriz.
Çünkü biz sizi mutlu ettiğimiz zaman siz geri döneceksiniz eşinizle, dostunuzla.
Kesinlikle. Kesinlikle.
30-40 tane motoru götürdüğümüz zaman biz sizi hatırlamayacağız, siz bizleri hatırlamayacaksınız.
Kesinlikle.
Curcunadan kurtulduğunuzda dua edeceksiniz. <laughs> Bunları yaşadığımız için.
Şimdi efendim biraz ileriye yönelik plan projeleri de değinelim. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz?
Turizmin daha iyi bir seviyeye getirmek, hizmeti her zaman arttırmak. Bu bizim hep aynı düşüncemiz oldu. Bu bazda devam edeceğiz. Yani kalite, güvenlik.
Yani daha belki daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz hep var ama mutlaka bugün verdiğimiz hizmetin kalitesinden ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz.
Evet. O bizim ilk projemiz diyelim.
Şimdi biraz evvel de söylediniz. Bizim müşteri edinmemizin bir yöntemi de müşteri memnuniyeti. İnsanlar size gelip hizmet aldıktan sonra duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturuyorlar.
Evet.
İşte tam bu noktada bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden bu konuda hizmet alan, almaya da devam eden değerli müşterileriniz de var. Ki onlar sizi tavsiye yöntemiyle özellikle müşteri portföyünüzlerini oluştururlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii ki de bu bulunduğumuz bölge sadece ATV turlarıyla da değil, coğrafi yapısından dolayı çok zengin aktivitelerin yapılabildiği bir bölge olduğu için yamaç paraşütünden cip safariye, raftingden deniz aktivitelerine, arayıp da bulamadıkları, bulduklarıyla tatil günlerini dolduramadıkları, daha tekrar tekrar gelmek zorunda kaldıkları bir bölgeden size sesleniyorum. Sizleri her zaman bekliyoruz. Biz sizleri ağırlamaya hazırız.
Onlar sizleri tercih ettiği sürece daha kaliteli hizmeti onlara vermek adına mutlu olarak bekleyeceksiniz. Onlar da sizleri tercih etmeye devam edecek diye umuyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davetle sizlere veda etmek istiyorum efendim.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Fethiye'den, Fethiye Kayaköy'den ve sektörünün en iyisi Fadıl Küçüktür. Fethiye Ölüdeniz ATV turlarından seslendiğimi söylemiştik. Bölgeye gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir işletme olarak biz de size burayı tavsiye ediyoruz. Uzun yılların tecrübesi, profesyonel kadrosu, birbirinden harika araçları ve özellikle mutlak görülmesi gereken bir işletme olarak biz de size burayı tavsiye ediyoruz. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün yelpazesi, çalışan kadro ve kendini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Fethiye, Ölüdeniz, Kayaköy'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Fadıl Küçüktür. Fethiye Ölüdeniz ATV turlarından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.